Evet değerli dostlar, Toros Dağları'ndayız. Karşımızda Toroslar'da bir çoban YouTube kanalının sahibi Yasin Ağam var. Yasin Ağam selamun aleyküm.
Aleykümselam hocam, hoş geldin.
Hoş bulduk, hayırlı sabahlar, kolay gelsin.
Hayırlı sabahlar.
Ne yaptın?
Vallahi sabahleyin erkenden saldım.
Örüye mi derler, ne derler ona?
Örüye saldım.
Kaçta?
4.30'da.
Maşallah.
Saat şu anda 9.30. Davar yatağa gidecek.
Evet.
Çeşmenin başında. Taşlar buzladık, buz yiyecek.
Yasin ağam, bu tuzu niye veriyorlar davara?
Bu tuzu yediği zaman suyunu iyi içer. Güzel yayılır. Kesim zamanı da derisi güzel yüzülür.
Evet. Evet değerli arkadaşlar, burası Konya Hadim Gezle Mahallesi Büyük Yeni Yayla mevkisi. Yasin ağam, Allah'ın izniyle kaç tane hayvanımız var?
Kurbanlıkları sattık. Geri kalan 150 kaldı. 150 daha bulacağız.
İyi inşallah. Allah'ım emeklerinizi yağlı eylesin.
Amin. Hocam burada tereyağı, yoğurt, süt bulunur. Yumurta bulunur. Köylü yumurtası.
Evet, hemen bir fiyat alalım o zaman.
Bura misafir geleni bedava.
Tamam.
Sevkiyat. Süt 350, yoğurt 400 lira.
Tereyağı ne kadar? Var mı keçi tereyağı? Yoktur.
Şu anda yok.
Tamam. Evet.
Hey hey hey.
Maşallah maşallah.
Hey ya. Hey ya.
Yasin abi, senin de bir alametin var mı böyle hani ıslıkla mıslıkla davarı kaldırıyorlar, sağa dön sola dön. Var mı öyle bir yetenek senin de?
O mesele doğru değil.
Yalan diyorsun.
İnternette davar tuzsuz bırakırlar.
Evet.
Hey ya dediğinde gelir.
He, mesele o yani.
Normalde çobanı takip eder davar.
Evet.
Takibi güzel. Dağda hey ya dediğin zaman seni takip eder.
Evet, şimdi tuzunu yalayan davar suya mı gitti Yasin ağa?
Burada çeşmeye doğru gidecek.
Şimdi suyunu içecek, ondan sonra yatacak.
Akşam 4'e kadar çeşmede yatacak.